Böylece onun, Yusuf'un huzuruna girdikleri zaman dediler ki, ey vezir, bak burada bize hitap. Ey başkanım, değil mi hitap ederken? Mesela belediye başkanı, başkanım. Güzel bir hitap. Ey vezir, makamıyla hitap etmek. Mesela başbakanım, sayın başbakanım, sayın cumhurbaşkanım. Allah bize hitap öğretiyor. İsmiyle de konuşabilir ama bak ey vezir diyorlar. Bize ve ailemize şiddetli bir darlık dokundu. Ekonomik kriz var. Mehdi devrinde ne olacak? Ekonomik kriz olacak.
İnşallah.
Kaç yıl sürüyor? 7 yıl sürüyor. Mehdi devrinde kaç yıl sürecek? 7 yıl sürecek. Yusuf Suresi neye bakıyormuş? Mehdi'ye bakıyor.
İnşallah.
Her devre bakar ama ağırlıklı olarak Mehdi'ye bakıyor. Önemi olmayan bir sermaye ile geldik. Fakirlik yayılacak demek. Mehdi devrinde, Mehdi çıkmadan önce fakirlik var. Bize artık yine ölçeği tam olarak ver ve bize bir ilave bağışta bulun. Mehdi ne yapacak? Malı bol bol dağıtacak ve ilave olarak da dağıtacak. Hadiste aynı mı? Aynı.
İnşallah.
Mehdi cömert olacak. Hazreti Yusuf nasıl? O da cömert. O da bol bol dağıtıyor. Şüphesiz Allah tasaddukta bulunanlara karşılığını verir. Yani sevap alırlar. Güzellik alırlar. Bereket, bolluk olur inşallah. Yusuf dedi ki, sizler cahiller iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor musunuz? Demek ki Mehdi'ye de cahiller, yobaz güruhu, cahiller iken ama bilmez iken Yusuf'a ve kardeşine, Mehdi'ye ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a neler yaptığınızı biliyor musunuz? İftira atacaklar, mücadele verecekler, susturmaya çalışacaklar, durdurmaya çalışacaklar. Kimi 570 sene diyecek, kimi 1000 yıl sonra gelecek diyecek. Böylece Mehdi'yi durdurmaya çalışacaklar. Veya şahsı manevi diyecek kendince. Evet. Bak diyorlar ki 90. ayette, sen gerçekten Yusuf musun? Demek ki Mehdi'nin de teşhis edileceği bir dönem olacak. Diyecekler ki sen Mehdi misin? Aynı ifade bak. Sen gerçekten Yusuf musun? Sensin öyle mi? Dediler. O da diyor ki ben Yusuf'um diyor. Yani lisanı haliyle demek ki Mehdi de kendini hissettirecek. Yusuf. Yusuf'ta da bir anlam var. Yusuf bir anlam ifade ediyor. Onu da zamanı gelince söylerim.
İnşallah hocam.
Bu da kardeşimdir. Kardeşsiz değil. Hazreti İsa onun kardeşi, o da onun kardeşi. Doğrusu Allah bize lütufta bulundu. Yani kendi yeteneğimizle bunu yapmadık diyor. Allah'ın lütfuyla. Gerçek şu ki kim sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilikte bulunanın karşılığını boşa çıkarmaz.
Nur Suresi 55'te dünya hakimiyeti anlatılırken aynı konular anlatılıyor.
İnşallah.
Bak gerçek şu ki kim sakınır ve sabrederse, demek ki hem sakınacak Mehdi hem sabırlı olacak. Sabır çok önemli, sabrederse. Şüphesiz Allah iyilikte bulunanların karşını boşa çıkarmaz. Mutlaka İttihat İslam olur. Türk İslam Birliği olur. Sevap kazanırsın, hayra vesile olursun. Dediler ki Allah adına hayret. Demek ki kardeşleri yine de Müslümanlar. Müslümanlığa girmiş fakat fısk içinde hata yapıyorlar. Allah seni gerçekten bize karşı tercih edip seçmiştir. Bak hayret ediyorlar. Mehdi'yi de Allah'ın seçmesine hayret edecekler. Niye bizim hocamız, niye bizim şeyhimiz değildi de Allah seni Mehdi olarak seçti? Biz bunu hazmedemiyoruz diyecekler. Ve biz de gerçekten hataya düşenler idik. Demek ki sonunda Mehdi'ye karşı yaptıkları densizliği birçok cahil anlayacak. Kur'an'la işaret ediyor. Biz gerçekten hataya düşenler idik. Halen de biz Mehdi öncüsü olduğumuz halde bize de sürekli diyorlar biz hataya düşmüşüz, yanlış yapmışız. Bak gece gündüz gelen mesajlar o yönde.
İnşallah.
Değil mi? Dedi ki o Mehdi olan Hazreti Yusuf. O devrin Mehdi'sidir. Bugün size karşı sorgulama, kınama yoktur. Ben şahsım adıma intikam almayacağım diyor. Yani sizi ne sorgulayacağım ne de kınayacağım. Sizi ezecek, küçük düşürecek bir şey yapmayacağım diyor. Ali hocam sen fısır fısır konuşuyorsun. Konuşma hürriyetin var, demokrasi var. İstediğin gibi konuşabilirsin. Yani. Bugün size karşı sorgulama, kınama yoktur. Sizi Allah bağışlasın diyor. Çünkü Mehdi'nin affetmesi adamı kurtarmaz. Allah diyor 70 kere bağışlanma dilesen Allah onları affetmez diyor. Allah'ın intikamından insanlar çekinecek. Ya Mehdi bağışlar. Allah'ın bağışlaması nasıl? O ayrı. Allah bağışlamadı mahvolursun. O merhametlerin en merhametlisidir diyor. Yine de onlara şefkat göstertiyor. Bu gömleğimle gidin babamın yüzüne sürün diyor. Gözü yine görür hale gelir. Bütün ailenizi bana getirin. Demek ki mis gibi kokacak Mehdi'nin gömleği de. Demek ki gömleği Peygamber Efendimizin gömleğine gelecek, hırkasına gelecek. Buna işaret var. Babamın yüzüne sürün, gözü yine görür hale gelir. Mehdi'nin sırtında o gömleği gördün mü, ümmeti Muhammed'in gözü görür hale gelecek. O göremedikleri kapanan görüntü onlara açılacak.
İnşallah.
Mehdi'yi bütün berraklığıyla görecekler o gömleği giydiğinde.
Maşallah.
İnşallah. Bütün ailenize bana getirin. Demek ki parçalanan aileler varsa onları da birleştirecek Mehdi. Buna işaret ayet.
Kafile Mısır'dan ayrılmaya başladı. Şimdi Mısır, ahir zaman. Firavun çekip gidiyor Mısır'dan. Ne diyor ayette? Kafile Mısır'dan ayrılmaya başladı. Başladığı zaman babaları dedi ki eğer beni bunamış saymıyorsanız, inanın Yusuf'un kokusunu burnumda tüter buluyorum. Şimdi bir kısım büyük alimlerin beyninin çöktüğünü iddia eden bunaklar var. Genç bunaklar var. Allah'ın velilerinde, peygamberlerinde beyninde bir çökme olmaz. Ahmaklarda oluyor. Alimlerde olmaz. Şimdi tek tek saymayayım. Ama şu an son nesil, son Osmanlılar hep yaşlı. 70-80 yaş arasındalar. Ve Mehdiyet'in güzel bayrakları, ışıkları bunlar. Onların Allah tarafından özel olarak korunacağı ve beyinlerinde bir çökme olmayacağını Kur'an işaret ediyor.
İnşallah.
Allah'ın velilerinde beyninde bir çökme olmaz.
İnşallah.
İnşallah. Allah adına hayret dediler. Sen hala geçmişteki yanlışlığındasın. Yani yine münasebetsizliği elden bırakmıyorlar. Büyük bir mürşit eleştirilmez. Bir hikmet vardır, hayır vardır. Hızır nasıl eleştirilmiyorsa mürşit de eleştirilmez. Hayret eder, sen hala geçmişteki yanlışlığındasın. E kardeşim siz doğru olduğunuzda ne oldunuz? Doğru oldunuz ama yanlışlık yaptınız işte.
Tabii.
Batırdınız kendinizi. Babanız o mübarek peygamber doğru yolda. Siz yanlış yoldasınız. Kur'an zahire aldanmamanın önemini, batın gözüyle bakmanın önemini bize gösteriyor.
İnşallah.
İnşallah.